Soru çok basit bir soru. Saat on dört otuzda biten futbol antrenmanından altmış dakika çift kale maç, otuz dakikada esneme hareketleri yapılmıştır. Antrenman saat kaçta başlamıştır? Şimdi burada çocuklar e, dikkat edin, burada futbol e, antrenmanının bitiş saatini vermiş. Yani on dokuz, on dört otuzda bitmiş. Bize burada başlangıç saatini soruyor. Dikkat edelim buraya. Bunu karıştırmayalım. Şimdi altmış dakika çift kale maç yapılmış, otuz dakika esneme hareketi yapılmış. Yani ne demektir bu? altmış dakika ne demekti? bir saat demekti değil mi? bir saat çift kale maç yapılmış, otuz dakikada esneme hareketleri yapılmış. O zaman burada çift kale maç ve esneme hareketlerini toplam ne kadar sürede yapmış oluyor? bir saat, altmış dakika bir saat demekti ya. bir saat, bir saat otuz dakikada yapmış oluyor. Şimdi bir saat otuz dakika yaptığı hareketler sürdüğüne göre, e, maç on dört otuzda bittiğine göre bize neyi sormuş burada? Başlama saatini doğru sormuş. Yani geriye dönük bir saat soruyor. O zaman biz burada hangi işlemi yapmamız lazım? Tabii ki çıkarma işlemi yapmamız lazım değil mi? on dört otuzda bitmişti. on dört otuzdan bir saat otuz dakikayı çıkardığımız zaman biz neyi buluyoruz? Başlama saatini bulmuş oluyoruz. sıfır, sıfır. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. sıfır. dörtten bir çıktı. üç. biri ne yaptık? Aşağı indirdik. O zaman saat kaçta başlamış? Saat on üçte başlamış oluyor.